Ay, aslında bir çay içebilirim ben.
Olur, olur.
Ha? Çay içeyim hadi.
Tabii çay. Oğlum adam kandırıyorsun, Sibel Can geldi meldi diye. Anam vallahi da Sibel Can gelmiş ya lan. Merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu arkadaş kim ya?
Bu arkadaş köyümüzün yabancı damadı Gonyalı damat Bünyamin.
Ben de eskiden şarkıcıydım, orada evlerinde şarkı söylerdim. <laughs> Hatta akşam ben de söyleyeceğim sizinle şarkı orada. <laughs> Artık <laughs> söylerim.
Evet, evet.
Ay.
Sesi çok güzeldir Sibel Hanım, Bünyamin Bey. Hadi Bünyamin bir şeyler söyle, mırıldan duysunlar.
Yok yok canım, gerek yok Sibel Hanım'ın yanında şimdi.
Ay olur mu canım, merak ettim ben. Söyler misin bir şeyler?
Allah Allah ya, benim hazırda var zaten, hemen söyleyeyim o zaman. Sibel Hanım tamam.
Hadi.
<laughs> Geç. Lan Allah can nereden çıktın? İyi.
Buyurun. Çok teşekkürler canım. Çok teşekkürler.
İyi. O zaman M alayım bir tane. M. Sa so fo fo sa so. M. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardına bakmazdın yarim, elini tutabilseydin. Adını dağlara yazdım yarim, bul camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem aldattım.
Bravo, bravo. <laughs> Çok güzel. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel Muhtar Bey.
Fena değil sizin yanınızda
Dur dur kesme ya.
Aa,
lafı olmaz.
Son, iki, üç, iki, üç, dört.
güzel, güzel.
Adını dağlara yazdım. Ya kayınbaba.
Ne deyip duruyorsun lan?
Ya Sibel Can gelmiş.
Gerçekten Sibel Can. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz köyümüze, geldiniz.
Merhabalar efendim. Sağ olun efendim, sağ olun.
Bu beyefendiler köyümüzün ileri gelenlerinden Hüsnü,
Öküzcülerin Hüsnü.
<laughs> Çok memnun oldum.
Yusuf.
Onbaşılan Yusuf.
Adını dağlara yazdım ya.
Ay çok şekersin. <laughs>
Sibel Can'ın adını duyunca birden yemeğe mimeye bıraktı. Çatalı matalı fırlattı. Koştura koştura gidiverdi.
Annen Hüsnü de öyle yapıverdi. Anonsu duydu. Koştura koştura gidiverdi vallahi.
Beni bak kız. Ben bu akşam hiçbir yere gitmiyorum. Hiç. Yusuf öyle kendinden geçecek. Ağzı açık ayran budalası gibi Sibel Can'ı dinleyecek. Ben de bu yaştan sonra sinir hastası olacağım, he?
Yok, öldü mü kız? İnadına gideceğiz, inadına. Gideceğiz. Zebella gibi dikileceğiz kocalarımızın başına.
İyi diyorsun da arkadaşım, çatlamayacaksın mı? Sibel Can höyle höyle şarkılar söyleyecek. Bizimkiler de baygın baygın bakıverecekler.
E biz gitmezsek daha beter bakarlar. Esma. Hele o Sibelcan böyle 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 kibar kibar göbekler açacak. Hüsnü dayanamaz. Kalkar oynar ya.
He, doğru diyorsun. Yusuf da dayanamaz. Çıkar, göbek atıverir, kendinden geçiverir.
Yok arkadaş. Yok. Ben kocamı Sibel Can'a kaptırmayacağım. Kaptırmayacağım kocamı. Sibel Can oynamaya başladığında hemen ben de gideceğim. Hüsnü'nün önüne böyle çıkıtıkı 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 oynayacağım. Zaten Sibel arkamda kalacak da Hüsnü onu görmeyecek. Zaten dünyalar güzeli karısına bakacak. <laughs> Öyle olacak.
Beni bak Dudu. Doğru diyorsun arkadaşım. Doğru diyorsun. Geçeceğim Yusuf'un karşısına, kuracağım barajı. Ondan sonra geçeceğim karşısına hülü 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 oynayıvereceğim. Sibel Can'ı göstermeyeceğim.
Göstermeyeceğiz.
Göstermeyeceğim.
Sen ne gülüyorsun kız?
Size gülüp durun. Aman ana aman, hiç akıl fikir yok mu? Koskoca Sibel Can. Babamla Yusuf amcayı ne etsin?
Sus kız, sen anlamazsın.
Sen anlamazsın. Beni bak kız. Hadi ben gidiyorum. Gidip hazırlanıverem.
Git git güzel güzel hazırlan.
Ha.
Tak takıştır, sür sürüştür kız.
He, hadi arkadaşım görüşürüz.
Biz bu işin üstesinden geliriz be arkadaşım.
Geliriz arkadaşım.
Sibel mi yaman, biz mi yaman?